Cemiyet hayatının sevilen isimlerinden Ali Gürsoy ve Ömer Gürsoy, önceki akşam Cahide Palazzo'da anneleri Ayşe Gürsoy'a sürpriz doğum günü düzenledi. Ali Gürsoy partiye sevgilisi Gonca Ünsal ile katılarak ilk kez poz verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Galatasaray'ın eski yöneticilerinden Ergun Gürsoy'un oğlu Ali Gürsoy ve Ömer Gürsoy, önceki akşam Cahide Palazzo'da anneleri Ayşe Gürsoy'a sürpriz bir doğum günü düzenledi. Doğum günü partisinin asıl sürprizi ise Ali Gürsoy'un on iki yıllık eşi Melis Çiftçi'den ayrılmasına neden olan kendisinden on yaş büyük sevgilisi Gonca Ünsal ile birlikte geceye katılması oldu. Sevgilisi Gonca Ünsal ile birlikte ilk kez objektiflere poz veren Ali Gürsoy ve ailesi, Özcan Deniz şarkılarıyla eğlendi. Doğum günü pastasını üfleyen Ayşe Gürsoy, Ali Gürsoy, Gonca Ünsal ve Ömer Gökçe Gürsoy'la hatıra fotoğrafı çekilmeyi de ihmal etmedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.